Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M X C borsasından gate io borsasına nasıl düşük ağ ücreti ödeyerek para gönderimi yapabiliriz, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuzu baştan sona izleyerek nasıl dört T L gibi bir ağ ücretiyle gönderim sağlayabiliriz, bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce gate io borsasına hala da üye değilseniz açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağımız link üzerinden üye olarak alış ve satışlarınızda çok daha düşük komisyon ücreti ödersiniz arkadaşlar. Ayrıca yine gate io borsasının kullanım detaylarına ilişkin birçok videoda kanalımızda mevcut. Bunları da izleyerek detaylıca öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlere gate io borsasına düşük ağ ücretiyle nasıl transfer yapabiliriz, bundan bahsedeceğimizi söylemiştik. Bunun için öncelikle arkadaşlar M X C borsasındaki Tether'imizi ya da herhangi bir kripto paramızı B N B'ye, Binance Chain'e çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bu ağ üzerinden gönderim sağlayacağız arkadaşlar. B N B üzerinden gönderim sağladığımızda yalnızca dört T L'lik bir ücret kesimi olacak. Öncelikle gate io borsasındaki B N B cüzdan numaramızı öğrenmemiz gerekiyor. Hemen aşağıda market alım satım vadeli işlemler, haberler, cüzdanlar bölümü mevcut. Buradan cüzdanlar alanına bastım. Burada arkadaşlar gate io borsasındaki cüzdan numaramızı öğreneceğimizi söylemiştik. Para yatırma bölümüne basıyorum. Kırmızı alanda para yatırma, para çekme, transfer alanlarını görüntüleyebiliyoruz. Para yatırma bölümüne bastık. Yukarıda para birimi arama bölümüne B N B yazıyorum arkadaşlar. Evet, artık cüzdanımızın olduğu bölüme geliyoruz. Şimdi burada altta iki tane seçenek sunuyor bize. B N B B E P iki A, B S C B E P yirmi A. Bizim seçeceğimiz ağ B S C B E P yirmi A'dır arkadaşlar. Seçtiğimiz ağ mutlak suretle dikkat edelim. İki tarafta da aynı ağ kullanmamız gerekiyor. Yoksa paramız ulaşmaz arkadaşlar. Hemen aşağıya indim. Cüzdan numaramı görüntüleyebiliyorum. Alttaki kopyala bölümüne bastım arkadaşlar. Kopyalama işlemimi gerçekleştirdim. Artık gate io borsasındaki B N B cüzdan numaramı biliyorum. Bu numarayı herhangi bir yere yazmaya çalışmayın. Tek tek yazmaya çalışmayın arkadaşlar. Hata yaparsanız paranız yanar. Şimdi M X C cüzdanımıza geri döndük. Buradaki parayı B N B'ye çevireceğimizi söylemiştik zaten. Yine cüzdan bölümüne geldim sağ alttan. Evet, şu an cüzdan bölümümüze geldik. Hemen üst tarafta yatırma, çekim, transfer bölümü mevcut. Çekim bölümüne basıyorum arkadaşlar. Buradan çünkü çekim işlemini gerçekleştireceğiz. Yukarıda arama bölümüne B N B yazıyorum. B N B'yi seçtim. Adres bölümüne demin kopyalamış olduğumuz adresi basılı tutarak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen altta A bölümü mevcut. Burası çok önemli.
B E P yirmi A'nı seçmiştik. B S C B E P yirmi A hemen altta ücret bölümü gözüküyor zaten. sıfır nokta sıfır sıfır bir B N B kesinti yapacak arkadaşlar. Bunu da seçtim. Sizin gönderdiğiniz zaman B N B'nin fiyatı çok farklı olabilir arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz anda. O yüzden sıfır nokta sıfır sıfır bir B N B'nin ne kadara denk geldiğini hesaplamanız gerekiyor. Şu anda dört T L'ye denk geliyor. Sizin gönderdiğiniz zaman belki çok daha fazlaya denk gelebilir ya da çok daha az bir tutara denk gelebilir. Bunu mutlak surette gözden geçirin. Çekim tutarını arkadaşlar tümü dedim. Başka herhangi bir şey girmiyorum. Altta yeşil confirm bölümüne basıyorum arkadaşlar. Onayla diyorum. Çekimi onayla bölümüne bastım. Benden doğrulama istiyor. Şöyle açıklayayım. Öncelikle doğrulamalarınızı yapmanız gerekiyor. Hangi doğrulamaları seçtiyseniz onlardan kod alacaksınız. E-postayı seçtiyseniz e-postadan, S M S'le doğrulama seçtiyseniz S M S'le doğrulama, Google Authentication kodu girdiyseniz Google Authentication kodunuzu isteyecek sizden. Bu işlemleri tamamladıktan sonra gönderim işleminiz gerçekleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, gönderim işlemini de gerçekleştirdikten sonra yaklaşık beş dakika içerisinde B N B cüzdanınıza gelmiş olur. gate io borsasında da alım satım işlemlerini gerçekleştirerek isterseniz paranızı U S D T'ye çevirir, başka coinler alabilirsiniz arkadaşlar. Yine kafanıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.